İlk günü yaşanacaklar.
Gün yaşanacaklar.
Evet arkadaşlar, okulun ilk günü yaşanacaklar part 1 çekiyoruz. Burada.
Yok.
Pıt ne lan?
Pırt. Ben tabii ki
Yakışıklıyım.
Bizden korkma.
Gelin hadi sınıfa geçelim.
Bana bakın.
Ben geçmeyeceğim mecbur.
Şimdi çocuklar ilk ders.
Bana bakın.
Çocuğum yerine otur çocuğum.
Sen de kudurma be.
İlk dersimiz matematik.
Ay evet. Duyamadım hocam. Dur, top sektiresim geldi.
Git git.
Yeni hoca geldi.
Git git git.
Bağırmayın be, kulağım şişti. Tamam o zaman. Ben
Bu dünyada artık bence bir şey yok.
nereye ya? Gidemezsin hiçbir yere.
Bakın top sektiresim.
Ben okul gösterisinde kimle dans edeceğim acaba?
Kanka ne yaptın ya? Kuru fasulye mi yedin? 2 saattir tuvalette <laughs> ya.
Gerizekalı. 2 saattir ne yapıyordum söyleyeyim mi? Makyaj.
Gözünü yerim seni.
Ne? Merhaba öğretmenim.
Makyaj yapıyordum.
İki tane gerizekalı.
Şimdi ben hocam ne dansı yapacağız acaba?
Hemen git.
Hoca gerizekalı olduğu için bir şey yapamıyor.
Oha, kızlar tuvaletine bak. Hemen çıkalım. Boys tuvaletine girelim.
Kanka.
Sen az önce kızlar tuvaletine mi girdin?
Hayır, erkekler tuvaletinde dans ediyorum.
Yalancı. Az önce gördüm seni.
Göremezsin. Sen koridordaydın.
Neyse ya, şekerleme vakti geldi.
Orospu. Ay şu ay.
Şekerleme vakti.
<gasps> Erkekler tuvaletine girmiş. Sen ne ya? Sen kimsin ya?
Bir şey diyeceğim.
Hadi git.
Ben müzik çalışma yerinin nerede olduğunu biliyorum.